Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu üzerinde konuşacağız. Arkadaşlar, neden abone olmuyorsunuz? Bakın, iki üç saat uğraşıyoruz böyle. Barbaroslar, yani Barbaros arkadaşım. Ondan sonra benim Emir diye bir arkadaşım var. Onun kanalının linkini, Barbaros'un kanalının linkini aşağıya bırakacağım. Onları da abone olun. Onlar da bayağı emek veriyor. Ee, yani arkadaşlar siz şey yapıyorsunuz. Yani hepinizden bahsetmiyorum. Aboneden çıkanları bahsediyorum. Biz bayağı emek veriyoruz. Biz bayağı çalışıyoruz. Bayağı çalışıyoruz. Ve emeğimizin karşılığını da alamıyoruz. Abone olmuyorsunuz. Abonelikten çıkıyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar mikrofon sorunsa söyleyin. Neden çıkıyorsunuz aboneden? Abone olmaktan niye çıkıyorsunuz yani? Ve arkadan da son oyuncu oynuyorum. Onu söyleyeyim. Ee, bu video bile bayağı uzun sürecek. Ama yine de değer, sizi bilgilendirmek istiyorum. Yani abone olmuyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani gidiyorsunuz. Ee, Enes Batur gibiler. Yani iki saniye, üç saniye. Yani o kadar da abartmayayım da on dakika, on dakika, yirmi dakikada videolarını çekiyorlar. on dakika, yirmi dakika. Biz burada bayağı uğraşıyoruz video çekmek için. Onlar on dakika, yirmi dakika çekiyor ve bir milyon, iki milyon, on dört milyon aboneleri var. Evet, öyle. Yani bu şimdi adalet değil arkadaşlar. Neyse, bu videodan da bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.
Ve arkadaşlar e, bu videonun sonundan, bu e, açıklamadan sonra böyle bir kanal var arkadaşlar, bana ait. E, ben de Five Nights at Freddy's videoları çekiyorum. Bu kanala da abone olup destek gösterirsiniz. E, teşekkür ederiz.